Ne yapıyorsun sen burada tek başına?
Hiç, oturuyorum.
Niye tek başına oturuluyor? Sen bana baksana be. Dağdaki kızı mı düşünüyorsun?
Evet ya. Ceylan gibi gözleri vardı. Hele o kokusu. Alo? Efendim Mehmet abi. Ha öyle mi? Tamam geliyorum.
Ne oldu ya?
Baba yine masaya oturmuş.
Kodun gittim benim buralarda. Bak başımıza ne işler geldi. Hiç aklına gelmez mi? Reyhan'ımı kardeşimin yetimiyle yapayalnız bıraktım. Kadın başlarına bunlar ne ederler, öldüler mi kaldılar mı diye hiç aklına gelmez mi? Ciğersiz. Ciğersiz Mamuk.
Affedersiniz. Mamuk.
Buyur beyim.
Nerede kaldı Hasanlar? Rezil olduk bu insanlara. Bir ara sor. Ne cehennemdeler bunlar? Bu ne rezilliktir?
Aradım beyim. E'si şu ki şu anda gelme durumları yok.
Ne demek gelme durumları yok? Nasıl gelemiyorlarmış? Emniyet müdürü, valisi masada, bunlar gelmiyor.
Hasan Bey akşamüstü büyük bir kumara oturmuş. Haber alır almaz çocukları aradım. İşten fırlayıp doğruca tepesine dikildiler. Ama epeyce kaybetmiş.
Çocuklarının başının üzerine büyük yemin ettiydi.
Hastalık beyim. Elinde olsa sen canını sıkma. Misafirlerini bekletme. Zaten Masum'la Mehmet tepesindedir şimdi. Birazdan alıp gelirler.
Mamuk, kıyamet kopacak, ne yapacağız ya?
Çekirge'deki otel gitmiş diyorlar ama.
Ne?
Vallahi bir saattir elim ayağım tutmuyor. Mehmet dedi, kaybettiklerimi kazanacağım diye oturmuş kalmış masaya.
Allah akıl fikir versin bunlara. Nasıl gider otel ya? Hadi git de gel bir an eve.
Yok bu kadar da fazla artık. Ya bu kadar olmaz. Aklı dengesi bozuk diye gidip rapor alsınlar. Bu kadarı fazla.
Ya sen bir sakin olsana. Hamile hamile canını bunlara sıkıyorsun.
Nasıl sakin olayım ya? Şaka gibi. Koskoca otel Zişan. Yani sen çoluğunun çocuğunun torununun rızkını nasıl masada bırakırsın? Bitirecek bu adam bu aileyi. Bak görürsün bir yerleriyle gülecek bize insanlar. İnsaf ya.
Figencim, merak etme. Babam o oteli geri almadan o masadan kalkmaz.
Ha. Sanki 10 bin liradan bahsediyoruz. Milyon dolarlık otel o otel. Hepiniz ne kadar kaygısızsınız ya.
Öf! Uzattın ama Figen ya. Allah Allah! Otel adamın oteli. İster yakar, ister satar, ister gider kumarda kaybeder. Sana mı düştü tasası? Abim nerede ya? Seni o eylesin. Canım sıkkın zaten. Bir sen üzülüyorsun değil mi?
Baba. Baba. Dedem yemekte bekliyor. Hadi kalk şimdi.
Masum, kahvede okey oynamıyoruz. Bu ne saygısızlık?
Baba, bu illeti yeneceksin. Hemen kalkarsan şansın var. Hadi.
Oteli geri almadan olmaz Masum.
Baba geri almasan da olur. Hadi kalk yavaşça şimdi. Tansiyonun çıkmış fena halde. Hadi.
Ne diyorsun sen be? Tam oyunun ortasındayız.
Baba kalk lütfen.
Gel bakalım baba.
Öyle mi Hikmet abi? Tamam. Biz de oyunu bitireceğiz demedik. Babam oynamayacak dedik.
Masum karışma sen.
Nedir? Çekirge'deki otele karşı bizim benzinlik. Üzerine de senin araban. Nasıldı? Yeni miydi o?
Masum, o masadan kalk hemen.
Yenilen Kulovalı dayağa doymaz. Kabul.
2 tane.
Ay bağımlı ayol, bağımlı. Ben gazinoda çalışırken neler gördüm. Eroincisini gördüm, afyoncusunu gördüm. Ama bu kumarcısı gibi yoktur. Tedavi şart.
Tedavi kabul etmiyor ki işte. Her büyük vukuat sonrası bir büyük yemin. Al işte. Bu seferki de 6 ay sürdü.
6 aylığını da bir gecede verdi ama. Ne anladım 6 aylık tövbeden?
Hiç işte.
Allah aşkına ne olur siz de başlamayın. Rica ediyorum. Figen'den zor kaçtım zaten. Olan olmuş. Ne olur.
Yıkatıp getirin gece eve, tamam mı? Hadi buradan gidelim. Tamam baba, sakin ol. Bak her şeyi geri aldım. Üzerine de arabasını aldım. İyi etmiş miyim?
Baba!
Ne oldu?
Hasan iyi misin?
Baba!
Otel doktoru çağırın çabuk.
Rahmetli Muazzez Hanım gideli beri senin baban böyle oldu. Derdinden yapıyor. Çok yalnız kaldı, çok.
Öyle bir aşktan sonra kolay mı toparlanmak? Onlarınki bir başkaydı.
Ay kıyamam sana canım benim, kıyamam. Üzülme sen, üzülme, üzülme, üzülme. Bak dedenle Mehmet toparlarlar. Bak Masum da oradaymış.
Ya <laughs> Masum orada ya, çok rahatladım sen.